Hançer, ilk gün için yeterince çalıştın. Hadi paydos zamanı. Ya benim önceden ayarlanmış bir toplantım var, ona geçeceğim. Geçerken de seni bırakayım en azından.
Sen işinden olma. Ben biraz daha çalışmak istiyorum. Odaya geçip devam edeceğim.
Yani bugün yeterince yoruldum bence. Zaten dün gece de uyumadın. Şöyle eve git, böyle bir dinlen, kendine gel. Çünkü yarın bugünden daha zor olacak, onu bil de.
Ben zorluğa alışkınım. Yeter ki Yasemin abladan miras kalan vakıf kapanmasın. Engin, kendimi hiç affedemem sonra.
Dedim ya, seninle ilgili bir şey değil. Yani ayak oyunları bunlar. Başaramasan da kendini suçlu hissetme. Çünkü senlik bir durum değil. Adil bir savaş değil çünkü.
Ama bu şartlar altında benim de elimden gelenin en iyisini yapmam lazım. O yüzden gerekirse kalıp çalışmaya devam edeceğim. Anca içim böyle rahat edecek Engin.
Peki. Senin için nasıl rahat edecekse öyle yap o zaman. Ben gidiyorum. Geç Hançer'cim. O zaman sana kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ay Sıla da merak etmiştir. Şunu bir arayayım. Sıla. Sıla'cığım burada işler birazcık karıştı. Ya ben gece kalıp çalışmak zorundayım. Sabahlayabilirim hatta. Ya Melih abin de çalışacakmış gece. Hani tek başına bırakacağız seni ama sorun olur mu? Korkar mısın tek başına?
<laughs> Kalırım tabii. Bebek miyim ben? Merak etme sen hiç.
Ya ne bileyim, huzursuz oldum işte. Sen yine de kapıyı bacayı şöyle iyice kapat, tamam mı?
Hiç merak etme. Hem kapı baca kapatmaya hiç lüzum yok ki burada.
Doğru söylüyorsun. Zaten Oktay Efendi sürekli kapıda da yine de.
Yok ben ondan ötürü demedim. Bugün Mukadder Hanım'la tanıştım da elinde bir düdüğü eksik. Bekçi gibi vallahi. O buradayken içeri kimse adım atamaz. Sen işine bak Ceylan gözlüm. Aklın bende kalmasın hiç.
İyi madem. Sen kapını kilitle ama yine de içim rahat etsin.
Tamam tamam. Sen hiç merak etme, aklın bende kalmasın. Sen aklını işine ver. Hadi Allah kolaylık versin Ceylan gözlü abla.
Sen gitmedin mi?
Biraz daha çalışacağım. Sizin için de bir mahsuru yoksa.
Bir mahsuru yok. Masam burada. Bir daha bana sormana gerek yok.
Yolda düştü herhalde.
Ne yaptınız? Engin'le bir yol izleyebildiniz mi? Yoksa şirkette ayrı bir birim varmış gibi çalışmaya devam mı edeceksiniz?
Ne alakası var?
Ne demek ne alakası var? Ben bu şirketin patronuyum. Attığın her adımı bana haber vereceksin.
Eğer sen bu şirketin patronuysan, her şeyden de haberin olması gerekiyorsa, karının yaptıklarından da haberin vardır herhalde. İlk başta onu uyarman gerekmez miydi? Karın sırf beni saf dışı bırakmak için komplo kurmuş. Sesini çıkarmayacak mısın buna?
Emin değilim ben de. Engin'e de aynı şeyi söyledim. Ama görüyorum ki işe yaramış. Ben gideyim Beyza'yı tebrik edeyim en azından.
Geç kalma o zaman. Bekliyordur.
Evet, bekliyor.
Hançer Hanım, siz çıkmıyor musunuz?
Ben çalışacağım biraz daha.
Ben çıkıyordum ama isterseniz kalıp yardım edebilirim size.
Aa yok canım, ben hallederim, sağ ol.
Çay kahve bir şey getireyim ister misiniz?
Yok istemem. Hadi sen git bir an önce.
Tamam o zaman. Size kolay gelsin. Yarın görüşürüz.
Ha Hilal, ya ben çiçeğin üstünde bir not vardı ama şu an bulamıyorum. Gördün mü sen hiç?
Masanın üstüne bıraktığında not üstündeydi. Yere mi düştü acaba?
Tamam ya, ben tekrar bakarım. Teşekkür ederim. Hadi iyi akşamlar sana.
Yok canım ya. Yapmaz o kadarını artık.
Telefonu unuttum galiba.
Ne yapıyorum ben ya? Beni de kendine benzetti iyice. Yolda düştü herhalde.
Ne yaptınız? Engin'le bir yol izleyebildiniz mi? Yoksa şirkette ayrı bir birim varmış gibi çalışmaya devam mı edeceksiniz?
Ne alakası var?
Ne demek ne alakası var? Ben bu şirketin patronuyum. Attığın her adımı bana haber vereceksin.
Benim masamda ne işim var? Bu odada herkes kendi masasının olduğu alanı kullanır.
Ben sınırımı biliyorum. Ama senin bu konuda sıkıntıların var galiba. Bu notun çöpte işi ne?
Yerde buldum say. Önemsemedim. Ve çöpe attım. O adamın notunu saklayacak değilim.
Bu not benim. Ve benim için çok değerli.
Hançer kör müsün ya? Aç gözlerini artık ya. Anla, adam ben yokum diyor. Niye görmek istemiyorsun?
İyi okuyamamışsın bence. İstersen sen bir daha oku.
O kelimelerden anladığım şeyi sana söyleyeyim. Karnındaki çocuktan güç al diyor. Ama yok adam. Hala yok.
Ya nasıl anlamak istersen öyle anla.
Adam sorumluluk almaktan kaçıyor. Bana dayan, ben senin yanındayım bile demiyor, anladın mı? Sorumluluk almaktan kaçıyor. Sen bunu ama görmüyorsun işte.
Bizim aramızdaki bağı bir tane notla değerlendiremezsin. Zaten onu da yanlış değerlendiriyorsun da neyse.
Sizin aranızdaki bağ neydi biliyor musun? Hisselerdi. Onları da zaten aldı. Ya bu adam misafir oyuncu, neden anlamak istemiyorsun ya? Bir sabah kalktığında adam kaçıp gidecek. Gör artık. Ya bak, burada çalışıyorsun. Burnumun dibinde. Adam bunu bildiği halde tebrik notu yazıyor sana. Çiçek gönderiyor. Seni oyalayacak şeyi bulmuş. Sen de kendini avutmak için çöpteki iki satırlık yazıyı arıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.